Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün e, Kulüp Selection Bayern Münih bitmeden önce top açılımı yapmaya karar verdim. Ama öncelikle bizleri yarın neler bekliyor, hangi etkinlikler gelecek, canlı güncelleme ile alakalı bir bildirim gelmişti. Hemen önce Perşembe günü bizleri neler bekliyor onu anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra top açılıma geçeceğim. Öncelikle arkadaşlar canlı güncelleme olmayacak. Biliyorsunuz bununla alakalı mail gelmişti oyun içerisinde. E, canlı güncellemenin olmaması demek E, haftanın oyuncularının gelmeyeceği anlamına geliyor arkadaşlar ve kondisyon dereceleri de bir önceki haftaya göre aynı şekilde devam edeceğini e, Konami bildirmişti maillerde. Yani e, oyun bakıma girmeyecek arkadaşlar. Sabah beş itibariyle e, beklediğimiz Manchester United ikonları, unutulmaz an serisi efsaneleri ve e, İngiltere Ligi M V P'leri gelmiş olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bakım olmayacak. beşte bakıma girmeyecek. beşte girip on birde açılan oyun beşte direkt etkinlikler gelecek ve etkinlikleri kullanmaya, e, oynamaya başlayabileceğiz yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Zaten Perşembe günü bizi bekleyen iki tane etkinlik var. Birisi Unutulmaz An serisi Manchester United ikonları ve İngiltere M V P e, oyuncuları. Hepsini zaten sizler de biliyorsunuz, oyuncuların özelliklerini, ne kadar yükseldiğini vesaire. Herkes zaten büyük ihtimalle e, ikonlardan top açılımı yapacak. Ben de top açılımı yapacağım. Şimdi hemen top açılımımıza geçelim. Yarın neler geleceğini anlattıktan sonra dediğim gibi arkadaşlar e, biliyorsunuz canlı güncelleme saatleri değişmişti. Normalde etkinlikler gece üçte geliyordu ama saatler değiştikten sonra sabah beş itibariyle artık oyuna geliyor. Bilginiz olsun. Bazı arkadaşlar hala gece üçü bekleyenler var. Gece üçte gelmiyor arkadaşlar etkinlik. Sabaha karşı beşte e, oyuna dahil oluyor. Bakıma girmeyeceği için beşten itibaren artık oyunu oynayabileceksiniz. Perşembe günü bu hafta o şekilde geçilecek. Bayern Münih'ten top açılımı yapmaya karar verdim dedim arkadaşlar. E, Thomas Müller ve Coman için e, takımımı katmak istiyorum. Çünkü Bayern Münih ile alakalı bir kadrom var arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. E, Thomas Müller'i ve Coman'ı buraya eklemek istiyorum. Takımı değiştir diyelim bakalım. Match Day takımım en son e, o şekilde olması, olması lazım. Aynen bakın e, çoğu Bayern Münihli oyuncu. Mesela Thomas Müller'im olsaydı Messi'nin yerine koyabilirdim. Veya işte Coman olsaydı burada şöyle yedekleri de göstereyim. Yedeklerde de işte Lewandowski gibi, Alaba gibi. Yani bayağı oyuncu var. Sadece ben e, Bayern Münihli kadromu biraz daha geliştirmek istiyorum arkadaşlar. O da Thomas Müller ve Coman gelirse veya Pavard gelirse güzel olur diye düşünüyorum. O yüzden buradan top açılımı yapacağım. Bir de efsanemiz vardı arkadaşlar. Öncelikle efsane ödülümüzü bir açalım. Ondan sonra Bayern Münih top açılımımıza geçeceğiz. Burada herkese e, Superstar Challenge'dan kazanmıştık biliyorsunuz. Şimdi burada bende olmayan oyuncular kimler? Hemen onlara bir bakalım. Öncelikle Casillas bende yok. Kaleci Casillas yok arkadaşlar. Daha sonrasında ee, bakıyorum bakıyorum. Casillas yok. Elber yok. Aynen. Bir de Park yok sanırım. Park'tan çok emin değilim ama Elber'le Casillas'ın bende olmadığına eminim. Ama ben daha çok Casillas'ı çok istiyorum arkadaşlar. İnşallah Casillas'ı bulabiliriz. Haydi bakalım şöyle ödülümüzü açalım bakalım. Ücretsiz ödülümüzü anlaş dedik. Efsane ödülümüzü, sarı ekranı da uzun zamandır görmeyince bir değişik geldi arkadaşlar gerçekten. Yok. E, Romario mu? Boyu Kluivert mı? Yok. O da değil. O da değil. Rijkaard. Rijkaard'ın ikon kartı da var. Normal hali de var. Tekrardan gelmiş oldu Frank Rijkaard. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Zaten gelme ihtimali çok yüksekti. E, gelmiş oldu. Şimdi Bayern Münih'te dediğim gibi arkadaşlar ben de <clears throat> affedersiniz Lewandowski var, Kimmich var, Gnabry var. E, Hernandez'in stoper kartı var. Bu sol bek kartı. Yani ben stoperi kullanıyorum. O yüzden sol bekte yani Hernandez'in gelmesini istemem. E, dediğim gibi Thomas Müller olur, Pavard olur ve Coman olur. E, üçünü için top açılımı yapacağız. En az iki tanesini bulabilirsek bizim için, yani benim için kar olacağını düşünüyorum. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Çok fazla uzatmadan yüz My Club parası ödedik. Anlaş dedik. İlk topumuz geliyor bakalım. Bayern Münih'ten sağ ayaklı Coman olsun lütfen be. Biraz esmerlendi sanki. yirmi dokuz numara Coman mı geliyor? İşte bu. Bir de birle başlıyoruz. Coman geldi. İlk topumuzda. Forvet'te oynayabiliyor muydu Coman? Bakalım, aynen oynayabiliyor. Pozisyon desteği basarız. Ee, çok hızlı bir oyuncu. Gerçekten sevdiğim oyunculardan da bir tanesi. Hem so- sağ açıkta hem sol açıkta da oynayabiliyor. Coman max seviyesine bakıp özelliklerine e, max seviyesini yükseltip e, bakarız zaten. İkinci topumuzdan da şu Thomas Müller'i de bize verirsen ya on numara beş yıldız olur gerçekten. Haydi bakalım ikinci topumuza da açalım. Anlaş dedik Thomas Müller için. Müller de gerçekten özellikleri çok iyi arkadaşlar. Gelmesini istediğim oyunculardan. Sol ayaklı yirmi bir numara Hernandez sanırım. Tam tanıyamadım ama bakayım Hernandez mi? Aynen. Hernandez'in hem stoperi hem sol beki olmuş oldu bizde. Yani ee, bilmiyorum, değerlendiririz duruma göre. doksan altı mı oluyordu sol bek? Bende en yüksek Robertson doksan beşlik kartı vardı sanırım. Hernandez'i ekledik takımımıza, tamam. Keşke onun yerine Pavard gelmiş olsaydı. Ee, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bende stoper kartı olduğu için Hernandez'in, o yüzden çok fazla sevinmedim. Son hakkımız Thomas Müller için yüz My Club paramızı daha ödedik.
Haydi be Thomas Müller. Aynı oyuncu gelmesin de. beş numara kimdi ki ya? Pavard mı? Pavard galiba. İşte bu. Yine istediğimiz oyunculardan bir tanesi ama üç isim söyledik. iki tanesi geldi. Yani ofansif orta sahaya Thomas Müller'i çok istiyordum ama gelmedi. Sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. En azından e, hani söylediğimiz isimden iki tanesi gelmesi çok iyi oldu. Çünkü Lewandowski gelme ihtimali vardı. Bende var. Kimmich'in doksan sekizlik kartı var. Haftanın oyuncuları gelmesini istemezdim. Gnabry vardı yine aynı şekilde. E, en azından bizde olmayan üç oyuncu olmuş oldu. Hernandez'in en azından farklı versiyonunu bulmuş olduk. Hadi bakalım gelin arkadaşlar şu oyuncuları max seviyesine bir basalım. Özelliklerine de bir bakalım. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş noktalandırırız zaten. Şöyle imzalama tarihi diyelim. Öncelikle Pavard'dan başlayalım. Bir yüz binlik ateşleyelim arkadaşlar. Ee, yüz binden sonra bakalım ne kadar e, kalacak. Ona göre değerlendiririz. Sağ beklerimiz müthiş oldu arkadaşlar. Pavard geldi. Ee, Arnold'umuz vardı. Wan-Bissaka'mız vardı sağ bekte. Zaten e, Hector Bellerin e, herkese dağıtılmıştı. Birçok sağ bekimiz oldu. Hangisinin kondisyon derecesi daha iyi olursa onu takıma katarız. yirmi sekiz seviye kadar geldi. Tamam. Antrenman dedik tekrardan. Ee, bir kırk iki binlik daha basalım şöyle. Bir kırk iki binlik ateşledik. Yeter herhalde. Aynen. doksan beş genel dereceli Pavard. Ekledik takımımıza. Şöyle bir bakalım özelliklerine. bir seksen altı boyunda. Bu arada stoper de oynayabiliyor. Çok iyi. Top kontrolü çok iyi. Yüksekten pası doksan beş. Hızı doksan bir. Fena değil. Sıçraması çok iyi. Yani stoper mevkisinde e, rahat oynayabilir. Dayanıklılığı çok iyi. Defansif farkındalığı biraz düşük kalsa da ya sonu, sonuçta bek oyuncusu arkadaşlar. Yerine orta, dengeli pas, yükselen şutlar, adam markajı, mücadele ruhu, top kesme, gerçekten Pavard müthiş bir kart. Ee, Hernandez'in max seviyesine basalım mı? Şöyle Coman'ı bir yükseltelim öncelikle. Coman'dan bir devam edelim arkadaşlar. Coman'a da bir yüz binlik ateşleyelim. <clears throat> yüz binlik Coman'a da bastık bakalım. İstediğimiz üç oyuncudan iki tanesi geldi. Keşke Thomas Müller de gelseydi. Sağlık olsun Thomas Müller. Hızı falan doksan bir arkadaşlar. Müller'in özelliklerine bir baktım böyle. E, dikkatimi çekti. O da yirmi yedi seviyeye kadar geldi Coman. doksan, doksan beş mi oluyordu ya acaba? kırk iki binlik sanki biraz fazla gelir. iki tane on iki binlik basacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane on iki binlik Ateşledik bakalım Coman'a. Yetmedi. Bir on iki binlik daha ateşleyelim. Başka da zaten antrenör yok şu anda elimizde. Ama kutumuzda var tabii ki, hediye kutumuzda. Bastık. Coman'ı maxladık. doksan beş genel derece oldu Coman'da. Şöyle oyuncu ayrıntıları diyelim. bir yetmiş dokuz boyunda, hem iki kanatta da oynayabiliyor. Top kontrolü gayet güzel. Top sürmesi harika. Sıkı top tutma var. Bitiricilik seksen yedi çok iyi. Falso doksan. Hız hızlanma çok iyi. Şut gücü ideal. Dengesi güzel. Dayanıklılığı güzel. Fiziksel durumu beş. Biraz düşük olsa da zayıf ayak kullanımı çok iyi. Çift dokunuş özelliği var. Çok iyisin be. Dalan şutlar. Ha, süper yedekmiş Coman. Yani sonradan oyuna almamız gerekiyor.